Türkiye turizm bugün hangi noktada?
Her ne kadar sen benden on beş yaş genç olsan da.
Yok yok.
Bir de bu mikrofonları görünce benim aklıma çocukluğum geldi.
Nostalji.
Evet, çok nostaljik.
Ya Saffet, benim kanayan yarama dokundun. Kaça yakın ülke gezdin? yüz elli var mı?
Ee, yüz kırk sekiz. Bak Allah söyletti. Demek ki iki ülkeye daha gideceğim.
Bundan aşağı yukarı yirmi beş sene önce ben de şirketimi kurmuştum.
Tam da işte dokunmak istediğim nokta buydu.
Geldikleri zaman en etkilendikleri ve en çok eleştirdikleri ne oluyordu?
Seçkin turistin geldiği listelerde görmek isterim. Bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi markalaşamamak.
Aslında o beni çok tedirgin ediyor.
Ya bizim bin sekiz yüzlerden kalma hiçbir markamız, e, neredeyse yok. Bir de adını çok beğendim. Open Talks on Tourism. Gerçekten de hepimizin bu açıklığı gösterdiği.